Merhabalar sevgili hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız modelli cep telefonu çantası yapımını sizlerle paylaşacağım. Şık, zarif bir çanta oldu. Çıt çıtlı, içi püskül yaptım. İpi kestiğimizde ipleri çıktığı için uçlarından biraz yaktım. Angles kordon yapımı kullandım. Yanından diktim. Yıldızlarla bir bütünleşti. Taban kısmı. Makrome ipiyle de yaptım. Kızıma yaptım bunu. Telefonu küçük. Yanlamasına veya uzunlamasına da oluyor. Mini bir çanta oldu. Bu da çok şık, güzel bir çanta. Kapak kısmını bunu beş yıldızlı yaptım. Bunda üç yıldızlı. Geniş olduğu için geniş kullandım. Aynı zamanda ipim arttı. Artan ipimden cüzdan olarak değerlendirdim. Böyle bir tercihte sunmak istedim size. Örgü düğme yaptım. Bu şekilde bu da çok zarif bir cüzdan oldu. Yapımına başlayalım. Hobby Clubs Softy Bags ipini kullanıyorum. yüzde elli koton, yüzde elli polyester, iki yüz gram, iki yüz metre. İpimiz yuvarlak, ince, parlak bir dokusu var. üç buçuk numaralı tığ kullanıyorum. Yapımına başlayalım. yirmi dört tane zincir çektim. Telefonumun genişliğine göre ölçüyorum. Ona göre zincirimi yaptım. bir, iki. iki tane fazla çekiyorum. Şimdi bir, iki atlıyorum. Üçüncü yuvaya sık iğne yapıyorum. Tığımı almıyorum. Zincirimizin şu üst kısmına batıyorum. Şuradan da işaretimi koyayım. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim.
Sıranın sonuna geldim. Bir tane batmıştım. iki, aynı yere üç, aynı noktaya bir tane daha batırıyorum. dört. bir, iki, üç, dört. Tam sık iğnemizin karşısına gelecek şekilde şu üst tarafını alıyorum. İpimi de şu şekilde iç kısmından alıyorum, gizliyorum. Tam karşılıklı gelecek şekilde sıramızın sonuna kadar ilerleyelim. Son noktamıza battım. Aynı noktaya bir tane batmıştım. Bir tane daha batırıyorum. iki, üç tane. Aynı noktaya üç. bir, iki, üç. İşaretimi çıkartıyorum. İkisini birden alıyorum. Kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı noktaya sık iğne yapıyorum. İşaretimi koyuyorum. Yandaki yuvaya batırıyorum. Sık iğne. İkisini birden alıyorum. Sık iğne. Bakın. Bu şekilde dönüyoruz. Baş noktaya kadar, uca kadar gelelim. Tabanımızı oluşturduk. Şimdi son noktaya geldim. Uç kısma bir, iki, iki tane ilmek bırakıyorum. İşaretimi çıkartıyorum. İşaretimi çıkarttığım noktadan tığımı geçiriyorum. Kaydırıyorum. bir, iki, üç. üç zincir çektim. İlkine değil, ortasındaki zincirimize batırıyorum.
Üçüncü zincirin sondaki noktasına batırıyorum. üç. Tığımda üç tane ilmeğim var. Çeviriyorum. Tam şu dip kısmındaki bakın ilmeği alıyorum. Çekiyorum. dört. Tam onun bağlantı yerindeki olan boşluğa batırıyorum. beş. Yanındaki yuvaya batırıyorum. altı. Hepsini birden çekiyorum. Topluyorum. Şurada işaretimi belirleyeyim. Yıldızımızın ortasına batırıyorum. İç kısmındaki yuvaya, yani ilmeğimizi alıyorum buradan. üç. Tam altındaki noktadan boşluğa batırıyorum. dört. bir, iki. Yanlardan alacağım. beş, altı ilmeğim var. altı tanesini birden çekiyorum. Topluyorum. Ortasına batırıyorum. Daha önce yıldız çalışması yapmıştım. Bu biraz farklı. Şuradan içinden çeviriyorum. Bakın şu ilmeğin alacağım. Tam şu bağlantı yerindeki olan ilmeği. Aldım üç. Tam onun altındaki boşluğa batırıyorum. dört. bir, iki. Yanındaki yuvaya batırıyorum. beş. Yanındakine batırıyorum. altı. Hepsini birden çekiyorum. Topluyorum. Ortasına batırıyorum. Yanındaki ilmeği, iç kısmındaki ilmeği alıyorum. üç. Tam altına boşluğa batırıyorum. dört. bir, iki. Yanlarından iki tane alıyorum. beş, altı. Hepsini birden çekiyorum. Topluyorum. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim. Sıramızın sonuna geldim. Son yıldızımızı yaptım. Bağlamadım. Burada bağlamıyorum. Açık bırakıyorum. Bakın ortada bir iki tane ilmek yine boş kalıyor. Bağlantı noktasında batırıyorum. Kaydırıyorum. Bakın burada biraz ipimizi şöyle çekelim. bir, iki zincir çekiyorum. Bakın İki zincir çektim. Tığıma alıyorum. Tam şu bağlantı noktasında yıldızımızın tam ortasına, yani zincirimizi çektiğimiz yer, bakın batırıyorum. Tam yıldızın ortasına geliyor. Çekiyorum. üç tane var. Üçünü birden çekiyorum. Alıyorum. Bir tane daha batırıyorum. üç tane var. Üçünü birden çekiyorum. İşaretimizi koyalım. Aldım. Yanındaki bakın tam yıldızın ortasına gelecek şekilde batırıyorum. üç tane var tığımda ilmeğim. Üçünü birden çekiyorum. Bir tane daha batırıyorum yıldızın ortasına. Alıyorum. Bakın. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Bağlantı noktasına geldim. İşaretimi çıkartıyorum. Kaydırıyorum. bir, iki, üç. üç zincir çektim. İkincisine batırıyorum, alıyorum. Zincirimizin son üçüncüsüne batırıyorum, alıyorum. Tığımda üç tane kalıyor. Çeviriyorum. Tam bağlantı noktasındaki yuvaya batırıyorum. Aldım dört. Yanındaki yuvaya batırıyorum beş. Yanındakine batırıyorum altı. Tam zinciri yıldızımızın bittiği bu nokta. Altıncı aldığımız ilmeğimiz. Hepsini birden çekiyorum, topluyorum.
İşaretimi koydum. Yıldızın ortasına batırıyorum. Şu bağlantı noktamızdaki iç kısımdaki ilmeği alıyorum. üç. Tam onun altındaki boşluğa batırıyorum. dört. bir, iki. Yıldızın üstündeki iki ilmeği alıyorum. beş, altı. Hepsini birden çekiyorum. Yıldızın ortasına batırıyorum. İç kısmındaki ilmeğimi alıyorum. Tam onun altındaki boşluğa batırıyorum. bir, iki, yıldızın üstündeki iki tane, bir, iki. Toplamda altı. Hepsini birden çekiyorum. Ortasına battım. İç kısımdaki ilmeği alıyorum. Tam altına batırıyorum. Yanındakini, öbür yanındakini alıyorum. Hepsini birden çekiyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım.